Bu arkadaşlar, ben de bugün sizlerle yarın ne oynayacağımıza bakacağız. Evet, burada e, Xbox'ın özel bir şeyi var. Burada Surprise Me'ye tıklıyorsun. Rastgele bir tane Game Pass'in oyun veriyor ve onu oynayacağız. E, tabii fazla gigabyte olmayan iyi bir şey çıkarsa. Hayır, gigabyte olmayacak demiştik. Gigabyte olmayacak demiştik. Eh, yani artık bir tane buluruz. Artık yalvarıyorum, bir tane bulalım. Evet. Epic Games'te bu zaten bende var. Tamam, bende olmalı. Bende olmayan bir tane olmalı. Eee, bu çıktı. İnanamıyorum. Bu. Oyun çok korkunç lütfen. Hayır.